Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mis gibi vişne kompostu tarifiyle geldim arkadaşlar. Şimdiden kış hazırlıklarımıza başladık ve tam mevsimi olan vişne ile kışlık hazırlıklarıma başlamış oldum ben de. Gördüğünüz gibi vişnelerim çok güzel ve 3 kilogram kadar vişnem var. Hemen küçük bir tencereye kapaklarımı ocağıma almak için tenceremin içerisine koydum ve ocağıma aldım. Ve büyük bir tenceremin içerisine de içme temiz suyu aldım ve onu da kaynamaya bıraktım. Ocaklarımı açtım ve hemen vişnelerimi ayıklayarak başlıyorum. Vişnelerimi bir güzel ayıklayacağım ve arkasından yıkayarak süzdürdükten sonra sonraki işlemime devam edeceğim. Ben bu işlemleri yaparken sizler de beni hangi ülke hangi ilden izlediğinizi yorum kısmına yazarsanız ben de sizlerden haberdar olmuş olurum ve ayrıca kanalıma destek amaçlı videolarımı paylaşır ve abone olup bildirim zilini açarsanız videolarımdan ilk siz haberdar olmuş olursunuz. Bu da çok önemli bir detay arkadaşlar. Yıkamış ve süzdürmüş olduğum vişnelerimi 1 kilogramlık kavanozlarıma göz kararı koyuyorum arkadaşlar. Çok koymayın, vişne zaten rengini çok güzel bırakacağı için 2 avuç dediğimiz, yani bir avucumuzun dolusu kadar koyduğumuzda yeterli oluyor. Sizler de zaten burada görüyorsunuz. Yarım dahi doldurmadım. Yani yarısına kadar gelmedi vişnelerim ve hemen sonrasında her bir kavanoz için bir çay bardağı kadar şeker, sizlere kaşık ölçüsü de olsun diye diğer kavanozlarıma da 4 yemek kaşığı dolu dolu 4 yemek kaşığı kadar da koyduğunuzda yine bir çay bardağı kadar ölçüsüne denk gelecektir. Bunu da söylemiş olayım ve ben o hazırlıklarımı yaparken burada gördüğünüz gibi hem suyum hem de kapaklarım kaynadı ve artık doldurabilir ve kapağımı da kapatabilirim. Ve tamamen şekerlerini koydum. Hemen sularımı üzerine koymaya başlıyorum. Kaynamış olan suyumu tamamen ağzına gelecek şekilde dolduruyorum. Hepsini doldurmadan gördüğünüz gibi soğumaması için hemen kapağımı bir havlu peçeteyle siliyorum veya bezle de silebilirsiniz ve içinde su kalmadan tamamen suyunu alıyorum. Güzel sildikten sonra kapağımı kapatacağım. Evet, kapak kapatamayanlar için hemen kısacık bir bilgi vermek istiyorum. Kapak kapatmak çok basit arkadaşlar. Bilek gücüyle olan bir iş değil. Ben yıllarca bu şekil olduğunu düşünmüştüm. Hep bu işlemleri eşimle yapardım ama artık kendim çok rahat kapak kapatabiliyorum. Buradaki işlem 2 geri oturtturduktan sonra Tık bir ileri yaptığınızda kapağınız kapanmış olacak ama tabi burada yine kontrol amaçlı bir küçük sıkma işlemi yapıyorum. Sadece kontrol amaçlı arkadaşlar. Sizler de çok rahat kapak kapatabilirsiniz. Evet, son kavanozumu da kapattıktan sonra, yani suyunu koydum ve kapağını kapattıktan sonra artık dinlenmeye alacağız. Dediğim gibi oturtturduk. 1, 2 tık ve tam tersi kapattığınızda kapağınız kapanmış olacak ama tabi dediğim gibi sıcak olduğu için bezle de küçük bir kontrol yapıyoruz ve sıkıca kapandığını emin olduk. Ve sonrasında hemen onu da ters çevirerek, ters çevirme işlemini burada yapmamın sebebi arkadaşlar, isterseniz yapmayabilirsiniz ama gördüğünüz gibi bir sallama işlemi yaptıktan sonra şekerlerin dibe çökmeden tamamen eridiğini göreceksiniz. Çünkü zaten kaynar su kullandığımız için şekerlerimiz de bu arada ters çevirme işleminde erimiş oldu. Ve ben 2 gün kadar dinlenme işlemi yaptım. Hemen size sonucunu göstermek istiyorum. 2 gün sonra, arada başka işlerim vardı, onlarla uğraşırken bu finali biraz 2 gün sonra çektim. Gördüğünüz gibi kapaklarımız içe çökme yapmış. Yani kapaklarımız tutmuş demektir arkadaşlar. Ve rengimiz de tam kan rengi gibi, yani kendi olması gereken bir renk elde ettik. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Yeni tariflerimde ve videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetler olsun.